Şimdi gençlerden konu açılmışken gençlerin şimdi zaten genel olarak hani e, hayata bakışlarında e, samimiyet arıyorlar ve geleceklerini, ya gelecek görmek istiyorlar bir yerde. Dün Kemal Kılıçdaroğlu çıktı ve sizinle önemli bir konuyu konuşmamız gerekiyor dedi. E, işte ben Aleviyim, samimi bir Müslümanım diyerek hani e, klasik o yirmi bir otuz konuşmalarından birini yaptı. E, bu konuşmanın, bu samimi konuşmanın herhangi bir etkisi olur mu? Gençler üzerinde ya da genel olarak e, halk üzerinde. Çünkü bu çok konuşuldu. Öyleydi, böyleydi, e, öyle bir aday olurdu, olmazdı gibi bir sürü şey söylendi.
Şimdi burada bu konu, bu konunun konuşulması gerekiyor. Yani kasabanın sırrı gibi sürekli e, şey, alçak sesle konuşulan e, ya da halının altına süpürülen bir mesele olmamalı bu. Alevilik meselesi Türkiye'de beş yüz yıldır mesele. Şimdi hani ben anlatırken her zaman vicdanım sızlar. E, bir taraftan da öfkelenirim. Yani bir ülke düşünün ki beş yüz yıl boyunca bir sorun yaşıyor. Bu toplumsal bir sorun. İnsanların canı yanıyor, kanı akıyor. Çok kan, yani can yakan bir mesele bu. Daha yakın zamanlarda çok kötü olaylar yaşadık. Yani Maraş'tı, Çorum'du, Sivas'tı, değil mi? Yani maalesef hatta Malatya çok sayıda daha seksenli yıllarda, hatta iki binli yıllarda yaşanan bu tür şeyler var, trajediler var, büyük trajediler var. Ve biz beş yüz yıldır bu sorunu çözememişiz ve bugün itibariyle evet Allah'a şükür belki kan akmıyor ama hala bir toplumsal ayrımcılık meselesi.
Var.
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bunu tartışması gerekir. Hepimizin tartışması gerekir. Ee, bunun yani sorun Alevi sorun diye sadece Alevilerin sorunu değil, aynı zamanda Sünnilerin de sorunu, insan olan herkesin, bu ülkenin vatandaşı olan herkesin sorunu. Ee, bunu konuşmamız ve bu ayrımcılığı bizim artık tarihe gömmemiz lazım. Yani bir meseleyi beş yüz yıl boyunca çözememiş olmak bence yeterince kötü bir şey, performans. Artık bunu beş yüzüncü yılında çözelim. Niye beş yüz yıl diyorum? İşte ilk Yavuz Sultan Selim'in zamanında başlıyor da bin beş yüzlü yılların başı. Dolayısıyla beş yüz yıl aslında geçtik, yani yuvarlayarak beş yüz yıl diyorum. Ee, bu meseleyi konuşmamız, tartışmamız ve cesur bir biçimde çözmemiz gerekir. Üstüne üstlük de çok kompleks bir mesele değil. Sadece inançlara, inanç özgürlüğüne, şey, din özgürlüğüne saygı duymakla ilgili bir şey. Bunu bir yaptığınız anda bitiyor ve eşit vatandaşlıkla ilgili bir şey. Bunu Türkiye'de bir tek Alevi olmasa bile zaten yapmamız gereken bir şeyden bahsediyorum. Yani bütün inançlara devletin eşit mesafede olması, toplumun bütün inançlara tıpkı kendi inancına saygı duyulmasını beklediği gibi saygı duyması gerekiyor ve hepimizin eşit vatandaş olmamız gerekiyor. Hiçbirimizin diğerine göre daha imtiyazlı olmaması gerekiyor. Bu o yüzden çok bence doğru bir tartışmayı başlattı.
Hı
Bir tek şeyine itiraz ediyorum ben e, dünkü videonun. O da gençlere hitap etmesi. Çünkü e, şimdi Z kuşağını biraz önce e, şey yani sandığa gitmiyorlar diye eleştirdik belki.
Konuş.
Eleştirmedim. Sadece tespitlerimi söyledim. Yoksa kendi takdirleri tabii ki ben şey karışmam. Çünkü evde benim de şey Z kuşağından bir şeyim var, kızım var. İşte ilk kez iki bin on dokuzda oy kullandı.
Oy verecek mi?
Ee, şeyde o yerel seçimlerde e, ben biraz oyalandım. Zaten şehir dışına çıkmam gerekiyordu falan. Ana kız sabahtan kalkıp erkenden gidip mesela onlar oylarını kullandılar. Ben daha sonra İstanbul'a geçerken oy verip sonra da işte karayoluyla İstanbul'a geçtim. Televizyon programlarına katılacaktım çünkü. Ee, mesela hiç yani ben kızım git oyunu kullan falan diye bir telkinde bulunmadım ama o kendi isteğiyle gitti oyunu verdi. Gitmeseydi o gün yine kalk git oyunu ver, niye vermiyorsun diye baskı yapmazdım yani. Çünkü kendi kararı. Ben üstüne üstlük hani benim de sicilim bozuk. Ee, ilk oyumu otuz üç yaşında verdim. O dönemde bizim gençliğimizdeki partilere bakardım.
Geç oy vermişsiniz.
Hiçbirini beğenmezdim. Efendim?
Siz de bayağı geç bir yaşta o ilk oyunuzu verdiniz.
Çok, çok otuz üç yaşında kullandım. Üstüne üstlük de bu e, şey e, hayatımda ilk kez o zaman Milli Görüş'e oy verdim ben. E, doksan dokuz yılında işte yirmi sekiz Şubat süreci yaşanıyor. E, Refah Partisi kapatıldı, Fazilet Partisi kuruldu. Ve doksan dokuz seçimleri oldu. Ee, sizin de arkadaşınız, eşim, e, işte o şeyi yaşananları protesto etmek için gideceğiz ve oy kullanacağız ve oyumuzu Fazilet Partisi'ne vereceğiz dedi. Ben çok fazla gönüllü de değilim işin doğrusu. Listeyi falan da beğenmedim. Ama beni zorla şey sandığa götürmüştü. Eşim sayesinde ilk oyumu kullanmıştım. Ama bu arada ben şey yani siyasal danışmanlıklar falan yapmaya devam ediyordum. Ee, ayrı bir şey. Şey sandığa gitmek ayrı bir şey. Hakikaten içinize sinmesi lazım oy vereceğiniz adayların ve partilerin. Yani içlerine sinmiyorsa gitmeyebilirler ama e, gençlerin Alevi meselesinde hiç ama hiçbir sorumlulukları yok. Z kuşağının ortak özelliklerinden biri bütün ayrımcılıklara ve bütün imtiyazlara şiddetle karşı olmaları.
Evet.
O yüzden oradaki sicilleri çok temiz. Bütün ayrımcılıklara karşılar ve orada da gerçekten samimiler. Yani hani bana ayrımcılık yapmayın ama başkalarına ayrımcılık yaparsanız da görmezden gelirim diye. Yani bizim jenerasyonlarda olan ikiyüzlülük e, bu gençlerde çok fazla yok. Onlar çok daha fazla hakikaten o konuda dürüstler. Dolayısıyla bu Alevi meselesiyle ilgili e, daha doğrusu Türkiye'deki mezhepçilere, mezhepçilik yapanlara bu çağrıların anlamı var. Çünkü çocuklar zaten mezhepçilik yapmıyorlar. Bunu önemsemiyorlar da çok da güzel yapıyorlar. Ben o taraflarını mesela bu e, ayrımcılıklara karşı olmalarını, buna yüksek sesle itiraz edebilme medeni cesaretlerini falan çok takdir ediyorum. Hmm, o yüzden hani gençlere hitap etmesi gerekmiyordu Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Gençlere bir tek şey söylenmeli bence. Ben onu yapıyorum. Hani eleştirmek için de söylemedim biraz önce de belirttiğim gibi.
Sizin geleceğinizi ve nasıl bir ülkede yaşayacağınızı siz de belirleyin. O sizin yerinize biz belirlemeyelim diyorum. O yüzden de mutlaka sandığa gidin. Hem bu bir hakkınız hem de ödeviniz. Yani bu ülkeye karşı ödeviniz. Seçme hakkı bir hak ve ödevdir. Çünkü bizim demokrasiye karşı görevlerimiz var ve gidip biz sandıkta reyimizi, oyumuzu, tercihimizi belirtmeliyiz. O yüzden gençlere yapılacak tek tavsiye var şu aşamada. Yani siyaset açısından baktığınızda, siyaset bağlamında gençler sandığa gidin, oyunuzu kullanın. Hangi parti içinize siniyorsa ona verin. Tamamen özgürsünüz. Kimse de bunu tartışamaz ve bundan dolayı ne ayıplanabilirsiniz ne eleştirilebilirsiniz. O sizin hakkınız. Ama sandığa gidin ve oyunuzu kullanın. Ha gitmezseniz de ben yine ayıplayamam, en azından kişisel olarak ben. Ama sizin yerinize ben karar vermiş olurum. Bence artık altmışta merdiven dayanmış, ellisinde, kırkında falan insanlar değil. Nasıl bir ülkede yaşadığınıza siz karar vermelisiniz diyorum. Ama Alevi meselesinde hani öyle yapın böyle yapın, çocukların hiçbir kabahatleri yok yani. Kabahat varsa bizim jenerasyonlarda değil mi? Sizler, bizler, bizden biraz daha gençler, bizden biraz daha yaşlılar.
Bizler, bizden biraz öncekiler.
Onlar bu mezhepçilik e, trajedilerinin Türkiye'de yaşanmasına ya da ayrımcılıkların yaşanmasına neden oldu. Dolayısıyla dünkü mesaj doğru bir mesajdı ama hedefin gençler değil, bence biraz daha gençlerin üstündeki yaş grupları olması gerekirdi. O yüzden o yaş gruplarına, bu o yaş grupları arasında bu tartışmanın yapılması çok doğru ve artık beş yüzüncü yılında bu meseleyi çözelim ve kapatalım. Bu, bunu bundan yüz sene sonra, elli sene sonra altı yüzüncü yılında Türkiye'de Alevi meselesi diye konuşulmasın. Yani bu gerçekten hepimiz açısından tarihsel bir ayıp.
Evet.